Merhaba herkese. Bugün sizlere özellikle kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak bir avokado sos tarifi vereceğim. Bunun için malzemelerimi gösteriyorum size. Bir tam avokado kullanacağım. Yumuşak şu anda avokado. Bir tatlı kaşığı limon suyu kullanacağım. Bir yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağım. Bir diş sarımsak. Tuz ve karabiber damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz tuz ve karabiberi. Ve bir yemek kaşığı da labne peyniri kullanacağım. Şimdi öncelikle avokadomu karıştırma kabıma alıyorum ve güzelce çatalla eziyorum. Evet, avokadomu güzelce ezdim. Şimdi içine labne peynirimi ekliyorum. Ve şöyle hafif hafif karıştırıyorum. Ve içine şimdi sarımsağımı rendeleyeceğim. Ezerek de kullanabilirsiniz. Şimdi zeytinyağı, limon, tuz ve karabiberimi de ekliyorum. Güzelce tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Ve avokado sosum hazır. Şimdi artık servis tabağıma alabilirim. Evet, avokado sosum hazır. Gerçekten kahvaltı sofralarına çok yakışıyor. Mutlaka denemelisiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun.